Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Türk Telekom'un geliştirmiş olduğu yaay uygulamasını inceleyeceğiz. Bu bir sosyal medya uygulaması. Şu an Apple Store üzerinden arama kısmına yaay şeklinde yazdığınızda indirebileceksiniz. Bu Türkiye'nin yerli bir sosyal medya uygulaması. Şu an indiriyorum ben. Hep birlikte inceleyeceğiz. Bu uygulamada, daha doğrusu bu sosyal medya aracında kategoriler var. Kategorileri istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Otomobille ya da eğitim ya da spor ya da oyun şeklinde. Bu yapmış olduğunuz uygulamadaki paylaşımlar, almış olduğunuz beğeniler size bir katkı sağlıyor. Bir nasıl desem puan getiriyor. Burada maksimum 280 karakterli metinlerle paylaşım yapabiliyorsunuz. Video, foto, medya formatlarını destekliyor. Konum ekleme, yorum kapatma, çeşitli kategorilerde özel paylaşım yapabilme şeklinde özellikler var. Etkileşim türlerinde ise paylaşım yanıtlama, alıntılama, beğenme, beğenmeme gibi özellikler var. Şu an indirdik uygulamamızı. Kısa bir tanıtım yaptı. Yeni bir uygulama olduğu için kayıt olacağım. Burada ad soyad bilgilerimizi isteyecek bizden. Türkçe karakter içermeden en az 3 ve en fazla 16 harften oluşan bir isim oluşturmamızı istiyor bizden. Cep telefonumuzun başına 0 koymadan ekleyeceğiz bunu. E-mail adresimiz ve doğum tarihimiz opsiyonlu bir şekilde gelmiş. İstersek yazmayabiliriz de. Burada bazı yerlere blur ekledim. Mail ve telefon numaram gözükmesin diye, ama siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Doğru bilgi yazmanız önemli.
Yani birçok kişinin kullanmasını tavsiye ediyorum. Sonuçta yerli bir sosyal medya aracı. Türk Telekom tarafından geliştirilen bir uygulama bu. Tüm bilgileri doğru yazdıktan sonra cep telefonumuza bir SMS kodu geliyor. Bu SMS kodunu yazdıktan sonra kaydımız tamamlanıyor. Sonrasında bizden bir profil fotoğrafı eklememizi istiyor. Uygulama gayet kullanışlı. Herhangi bir donma ya da onun gibi takılma mevcut değil. Gayet hızlı bir şekilde uygulamayı yükledik. Burada kategorileri koymaları iyi olmuş. Herkes kendi kategorisini takip edebiliyor. Sürekli farklı kategorilerden gelen paylaşımlardan bildirim almıyorsunuz. Ben mizahı seçtim, teknoloji seçtim, otoyu seçtim, tatil, oyunu seçtim. Kategorimizi seçtikten sonra devam butonuna basacağız. Hemen sonrasında bizden takip etmekten hoşlanacağım birkaç hesap önerebiliriz şeklinde bir öneride bulunuyor. Buradan istediğiniz hesaplar varsa takip edebilirsiniz.
Açılış sayfamız bu şekilde geldi. Hemen üst tarafta gönderi yazabileceğimiz kategorileri gösteriyor. Hangi kategoride gönderi yazmak isterseniz buradan seçip altına bir metin yazıp paylaşımda bulunabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde bir paylaşımlarda bulunmuşlar. Şimdi ben oto kategorisine girdiğimde en son yapılan bildirimler ya da arkadaşların paylaştığı metinler bu şekilde gözüküyor. Burada demiştim hani puan topluyoruz. Yapmış olduğumuz gönderiye karşılık bir puan veriyor. Almış olduğumuz beğeni ya da almış olduğumuz olumsuz beğenilerden dolayı eksi puanlarımız var. Bu puanları sonrasında bir şekilde kullanabilecek miyiz ya da kullanamayacak mıyız? Bunun hakkında bir bilgi göremedim. Ama sıralamada ya da paylaşımların görünürlüğü açısından etkili olabilirler. Şimdi ben oyun için hakkında bir paylaşımda bulunacağım. Warzone oynayan şeklinde, Warzone oynayan kimler var gibisinde ya da kaç kişi var gibisinden bir paylaşımda bulunacağım. Şu an paylaşımım en üst sıraya çıktı oyun kategorisinde. Yani birçok kişi kategoriye uygun yorum yapmamış ama metin paylaşımda bulunmamış ama yine gayet kullanışlı bu sosyal medya uygulaması. Yani kullanmanızı tavsiye ediyorum. En azından yerli bir sosyal medya aracı olduğundan dolayı kullanmamıza fayda var. Destek olmamız gerekiyor. Apple Store ve Google Store'da mevcut bunlar. Şu an bir bildirim geldi. İlk beğenimizi aldık. Video linki paylaşmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir tepki verecek ya da paylaşabilecek miyim?
Burada yaay çıkıyor. Ben bu şekilde paylaşmaya çalıştığımda hangi gönderi yerinin neresi olduğunu soruyor bize. Ben otoyu seçtim. Ama paylaştığımda o linki göremedim. Direkt olarak sayfa üstünde çıkmamıştı. Sonrasında WhatsApp'tan linki kopyaladım metin şeklinde. Linki kopyalayıp paylaştığımda menüye düştü ana ekrana. Hatta birkaç defa denedim. Direkt Google üzerinden paylaşım bulunabilecek miyim şeklinde diye. YouTube üzerinden direkt olarak paylaşmadı. Ama dediğim gibi linki WhatsApp'tan, ya daha doğrusu linkini kopyalayıp yapıştırdığım takdirde ana ekrana düştü. Şu anda ana ekrandayım. Burada üst tarafa tıkladığımızda bizi beğenenleri görebiliyorsunuz. Hemen ilk açılış sayfasında ana ekranda da puanlarım, beğenilerim, takipçilerim gibi şeklinde sekmeler var. Görebilmekteyiz bunları da. Gayet kullanışlı bir uygulama. Burada Beydemir direkt bir şey paylaşmış arabasına. O resmi çıkmış. Benim paylaştığımda çıkmamıştı. Şimdi linki dediğim gibi WhatsApp'tan linkini kopyalayacağım. O şekilde paylaşmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Linki kopyaladım. Direkt olarak yaya giriş yapıyorum. Metin bırak dedim. 30 kategorisine giriş yaptım. Hemen alt tarafta zaten ön izlemesi geldi. Altta da zaten yazabileceğimiz karakter sayısını gösteriyor bize. Yazdıkça düşüyor teker teker. Şimdi bakın zaten direkt en üst sekmede geldi. Şimdi çoğu kişi zaten burada takipçi kasmaya çalışıyor diye gördüm ben, gözlemledim.
Dediğim gibi güzel bir uygulama. En azından yerli olduğu için bu uygulamayı yükleyip destekleyelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve kanalımı beğenerek bize, daha doğrusu bana destek verebilirsiniz. Video izleyen herkese teşekkür ederim.